Bizler şu anda Şavşat'ın adeta çok büyük bir sorunu haline gelen Söğütlü Mahallesi ile Şavşat arasındaki yolun Şavşat tarafındaki başlangıcındayız. Ve bugün görüyorsunuz Şavşat Belediye Başkanı burada, Şavşat'ın belediyenin bütün ekipleri, herkes burada, AK Parti ilçe teşkilatı burada, yine uzaklardan gelen misafirlerimiz var, onlar da buradalar. Biz de buradayız. Şavşat halkının yüreği de burada, gurbettekiler de soruyorlar acaba ne zaman yapılacak diye. Evet, başkanımız söz verdiyse mutlaka yapılacak ve şu anda başladı. Önce AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Cemal Aydın'dan düşüncelerini alalım. Başkanım, seçim döneminde gezdiğini söz verdiniz. Neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Çok kıymetli belediye başkanım, belediye meclis üyeleri, arkadaşlar, yönetimdeki gençlik kolları, kadın kolları başkanlarım. Çok kıymetli Bursa'da Mustafa abimiz de bugün burada, bizleri yalnız bırakmadı. Çok değerli basın mensubu arkadaşlar. Seçim döneminde vermiş olduğumuz sözleri Durmuş Başkanım öncülüğünde, belediye meclis üyeleri öncülüğünde arkadaşlarla beraber birer birer yerine getirmeye başladık. AK Parti zaten hizmet partisi, vatandaşın ayağına inen, teveccüh gösteren bir anlayışla yola çıkan bir parti. Bu süreçte de seçim döneminde de en büyük vaatlerimizden bir tanesi ki gerçekten Şavşat'ın ciddi sorunlarından bir tanesiydi, ulaşım sorunuydu. Söğütlü Mahallesi'nin 3 kilometre civarında bir yol problemi vardı. Bunu Sayın Bakanımızın, İsa Bey'in, Karayolları Bölge Müdürümüzün öncülüğünde bu süreci inşallah bayram öncesi tamamlayacağız. Hizmet etmeye devam edeceğiz. Şavşat halkı belediye başkanımızı bizi izlemeye devam etsin diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden tüm Şavşat halkının bayramını kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet, bizler de teşekkür ediyoruz. Başkanımız Şavşat halkına bir bayram müjdesi adeta hemen bayramın öncesinde bu güzel haber hem bizleri hem Şavşat halkını sevindirdi. Başkanım, Bismillah dediniz ve yollarla başladık. Neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bizim en önemli vaadimiz, en önemli hizmetimize bugün şu an itibariyle başlıyoruz. Ben buradan Sayın İlçe Başkanıma, belediye meclis üyelerime, partimizin yönetim kurulu üyelerine, belediyedeki daire müdürlerime, yine dışarıdan şu an aramızda bulunan değerli misafirlerime teşekkür ediyorum. Basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Bu anı bizimle paylaşıyorsunuz. Biz seçim bitti. Şavşat'ta hizmet Etme sloganıyla yola çıktık. Bu hizmetlerin en başında da Şavşat'ın girişi olan Söğütlü Mahallesi adeta bir köy girişi gibiydi. Söğütlü Mahallesi'nden başlayarak Şavşat'ın Maçereltası'ndan hastanenin altındaki o stabilize yollara varıncaya kadar, Armutlu Mahallesi'ne varıncaya kadar ciddi manada yollarda sıkıntı var. Çocuklarımızın ayağı çamura batıyor. Araçlarımızın tekerlekleri çukurlara düştüğü zaman hasar görüyor, zarar görüyordu. Biz ilk iş olarak Şavşat'ın her tarafının, bütün cadde sokaklarının, ihtiyacı olan cadde sokakların birinci sınıf asfalt yapılacağını vaat etmiştik. Bugün itibariyle de ekiplerimiz geldiler. Şu an 20 tane kamyon, yeterince iş makinası asfaltı taşıyor. Evet, hemen itfaiye binasının altında Şavşat'ın kilit taşının bittiği yerden başlayarak aşağı Satleli, Söğütlü Mahallesi'ne doğru asfalt döküm işi an itibariyle başlamıştır. Şu an 20 tane kamyon, yeterince iş makinası şu an asfaltı taşımaya başlamıştır. Söğütlü Mahallesi tamamlandıktan sonra bayram öncesi gerçekten hemşehrilerimizin de çok istemiş olduğu bu asfalt yapma işini Söğütlü girişinden başlamış olacağız. Yani Şavşat'ın girişinden asfaltı başlatmış olacağız. Aynı yol üzerinde Söğütlü Mahallesi'nde yine kendimiz belediye olarak kaldırımını, ondan sonra ağaçlandırmasını, ışıklandırmasını da önümüzdeki günlerde tamamlamaya devam edeceğiz. Bu çalışma bayramdan sonra da inşallah devam edecektir. Ben buradan tüm Şavşatlı hemşerilerimin bayramını tebrik ediyorum. Bu çalışmanın ve bütün projelerin bir bir yerine getirilmesinde bize adeta şemsiye olan, bize destek olan Ankara'da genel müdürlüklerde ve bütün resmi dairelerde bize sahip çıkan, Şavşat için bütün kapıları açan Artvin Milletvekilimiz Sayın Bakanımız Sayın Faruk Çelik Bey'e teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız Sayın İsrafil Kışla Bey'e teşekkür ediyorum. İnşallah vaat etmiş olduğumuz bütün vaatleri fazlasıyla yerine getireceğiz. Bu 5 senelik süre içerisinde Şavşat kazanacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Başkanımızda çok güzel bir heyecan, Şavşat heyecanı. Gurbetçilerimiz artık rahat bir şekilde Şavşat'a gelebilir değil mi başkanım?
Evet, gurbetçilerimiz telefon ediyorlar biz gelmeden o yolları yapın diye. Evet, gurbetçilere de aynı buradaki hemşerilerimize vermiş olduğumuz sözü gurbetten Şavşat'a dönüş yapan, en azından yazın buraya gelen hemşerilerimize de bu sözü vermiş oluyoruz. Her konuşmamda, her açıklamamda tekrarladığım bir cümleyi bugün burada bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Yaşarken cenneti görmek isteyenleri Şavşat'a davet ediyoruz.